Arkadaşlar merhaba. Bugün nerede çalıştığımı göstereceğim size. Şimdi buradan başlıyoruz. Hop, marketteyiz. Ben manav reyonunda çalışıyorum. Şu an buralar bitmiş durumda. Bayram olduğu için bütün malzemeler bitti bakın. Nektari, mektari, mangal malzemeleri. Çoğu malzeme bitti şu anda. Gördüğünüz gibi ben 1'de geliyorum. Şöyle şey reyonumuz. Buraları bilerek boşalttık. Şu an kapatıyoruz dükkanı o yüzden. Ve dediğim gibi manavda çalışıyorum. Öğlenene kadar usta 6'ya kadar burada. Onunla beraber çalışıyorum. Ondan sonra da satış yapıyorum. Satış yapıyoruz yani, daha çalışmıyorum ben. Çalışıyorum da sadece satış üzerine. Burada çikolatalar karşılıyor bizi. Burada şekerler var. Burada şekerler var. Burada böyle. Şimdi şöyle geniş bir çekim alayım. Ondan sonra sağdan gireceğim. Bu arada market bizim. Ben babamın yanında çalışıyorum yani. Bakın. Bu şey reyonu. Bu temizlik reyonu. Geldik, şurada servet yatıyor. Şurada da aynı şekilde şurada da servet yatıyor. Yağ reyonuna gelmedim. Bezler aynı şekilde yine servet. Tuvalet peçetelerini zaten söylemiyorum. Bakın 100 lira. Pardon 90. 60 liraymış. Bu 12'liymiş. 32'liler 100 lira. Geliyoruz, burada kol dolapları var. Hayvan gibi elektrik yakıyor bunlar. Gördüğünüz gibi fena elektrik yakıyor. Hele şu canavarlar fena elektrik yakıyor. Ondan sonra burada bizi koskocaman bir kasap reyonu karşılıyor. Burada açık zeytin var. Burada kolalarımız var. Açık bakliyat var. Bakın az önceki sebzeleri buraya aldım işte. Sonra geliyoruz. Şunlar var ya, fena para. Bak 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 bak. 115 lira. Kavurmaya bak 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 bak. Nerede lan kavurma? 327. Kavurmaya bak. Sonra tavuklar mavuklar var. Derin dondurucunun içinde de var tabi. Çoğu şey derin dondurucuda, burada bozulmasın diye. Şu canavar da kıyma makinesi. Hayvan gibi kıyma çektik bununla. Buzdolabı poşetleri, ekmek. Süper Fresh. Bu hafta zam geldi. Bakın böyle koridorlarımız var. Böyle. Şimdi şurada çikolata reyonu vesaire burada. Buradan da kasaya gidişimiz var. Orada birileri var. O yüzden çekmiyorum tam. Sütümüz var. Bakın içerisi böyle. Şimdi içeri giriyoruz. Bu babamın odası burası. Babam yok tabii ki de. Şu an bir kasayı şey yapmışız, boşaltmışız. Şuraya çekelim. Şurada kameralarımız var. Üst taraf manava bakıyor. Şu an kapalı. Bu da dükkana bakıyor. Buradan da işte malzemeleri falan okutabiliyorsun. Dediğim gibi böyle şu para sayma makinesi. Geliyoruz. Bu da ben. Bu da ben. Alttan çekeyim yüzüm gözüksün. Bu da kardeşim.
Hop. Böyle. İşimiz bu. Şu an böyle çalışıyoruz. Siz nerede çalışıyorsunuz? Yorumlara yazın, konuşalım, sohbet edelim. Instagram'ımı yazdım şeyde. Yine yazarım. Oradan da yine story atıyorum çalışırken. Şu an bayram dolayısıyla bayağı çalışıyorum. Yani normal çalışma saatinden de daha yüksek çalışıyorum. Çünkü işçiler izinde. Şu an böyle geçiyor. Bu kadar.